Ve kitap çalışmalarım çok. Mevlid geliyor, adam var, o salavat, salat kitabı hazırlıyorum. Salat tefriciye, salaten tüncina, şifa salavatı. Yani adam <laughs> eceli gelmediyse dimdik oluyor, dümdüz. Öyle şifa salavatı var, Evliya Allah <laughs> denemişler, onu okuyanlar hep iyileşmişler. Onları hazırlıyorum. Bu seneki adağım için yani. Salavat-ı Şerife'nin fazileti, o da bile yüz sayfa oldu sırf birinci bölümü. Salat tefriciye tüncinalar iki yüz sayfaya yakın. Onda kolay bir şey değil. Ben çok ince iş yaparım yani. Parantezler, kaynaklar, şerhler, izahlar. Onun için patır kütür yazamıyorum. O da hazırlanıyor. Ondan sonra İhtiyatat kitabı Hakim Tirmizi Hazretleri, Evliyanın reisidir. Şah Nakşibend Hazretleri otuz sene onun ruhaniyetine rabıta ettim diyor. Teveccüh ondan aldım diyor. otuz sene. Hakim Tirmizi Hazretleri kimdir? Onun tanıtımı, ilimleri, kerametleri, menkıbeleri, eserleri hakkında bir bayağı malumat. Sonra da onun bir kitabını tercüme ettim. yirmi dört ihtiyat, el ihtiyatat. Yani ihtiyat. Mesela kıldığın namazların ve abdestlerinde bir şüphe olmasına göre günde ne yaparsan o yirmi dört saatlik abdestin, guslün ve namazlarını deliği varsa tıkatıyor yani ihtiyat. Çok ince bir mesele. Ondan sonra efendim e, konuştuğum fuzuli laflar, malayaniler, gıybet dedikodu, iftira neler yaptın mesela. Burada şimdi helallik al, alabildiğin var ama alamadığın var. Ulaşamadığın insanlar var. Tanımadığın adam var. Konuşuyorsun, gidiyorsun. O adama ulaşmıyor musun? Bu gibi şeylerin kefareti ne mesela? Gıybet ettiğin adamın günahının vebalinden kurtulman için kefareti ne? Ondan sonra yirmi dört tane böyle ihtiyat. İman tazelemek. O gün ölürsen mesela imanla ölebilmek için ne? Çok önemli ihtiyatlar var yani. O, o on tane, on beşi de peki de on altı on yedisinde de dua var. yirmi dördün. Bak kiminde kısa dua, kiminde uzun dua. Birine hakaret ettin. Bu hakaretin kefareti ne? Beddua ettin, lanet ettin. Haksız yere. Kefareti ne? İhtiyatlı olmak lazım. Bu kitap muhteşem bir kitap. Misli yok yani. Hakim-i Tirmizi Hazretleri yazmış. Kimsenin e, yazacağı bir konuda değil yani. Bazı şeyleri tamamen kendi e, şeyhlerinden duyduğu e, efendim hadisleri nakletmiş ki zaten İmam-ı Azam Efendimiz'e de çok, çok yakın. Babası İmam e, Muhammed'in talebesi yani. Babası e, efendim Hakim Tirmizi Hazretleri'nin Hasan bin Ali, babası İmam-ı Azam'ın talebesinin talebesi. Yani İmam-ı Azam'ın arasında iki var. Düşün ne kadar yakın. üç yüzlü yani hicri. Bin, e, bin yüz küsur senelik e, şey yani eser. Bunu tercüme ettik elhamdülillah. O baskıya verildi elhamdülillah. Dua edin. Şimdi o çıksın inşallah. İşte ölmeden bir şeyler yapalım. Siz de bir şeylerle amel edin. Biz size tavsiye edelim. Siz de amel edin. Bize kitapları hazırlayalım. Daha dolu işim var.